Herkese merhabalar. Almanya Berlin'den hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur BAŞBUĞ. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz daha önceki videolarımızda Berlin'e geleceğimizi, buradaki vatandaşlarımıza yardımcı olacağımızı iletmiştik, bildirmiştik sizlere. Randevu alan vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Çok güzel bir haber duyurusunu da buradan yapmak istiyorum size arkadaşlar. Önemli müjdeli bir haber vermek istiyorum. Biz arkadaşlarımızla bir karar aldık ve dün itibarıyla Almanya'da bir şirket açmaya karar verdik. Yani danışmanlık firması açmaya karar verdik. Burada çalışmalarımızı başlattık. İnşallah çok yakında Berlin'de artık bir ofisimiz olacak. Buradaki arkadaşlarımız, buradaki vatandaşlarımız rahat bir şekilde ofisimize gelip bilgi alabilecekler arkadaşlar. Bizler sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Özellikle bizi arayan arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Bunları buradan söylemem gerekiyor ki sizlerin de bilgisi olsun. Olabildiğince bu videoyu lütfen herkese paylaşın. Çünkü insanlar hangi konulardan bizden bilgi alabileceklerini öğrensinler arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bizleri arıyorsunuz, diyorsunuz ki iltica konularında yardımcı oluyor musunuz? Veya birisiyle evlilik yapacağım, sadece oturma izni almaya yardımcı olabilir misiniz? Veya hangi evraklar gerekiyor? Arkadaşlar, biz prensip sahibi kişileriz. Herkes her şeyden önce prensipli bir firmayız. Kurallarımız var. Yıllardır danışmanlık sektöründe çalışıyoruz. Bilmeniz gerekiyor ki iltica konularında kesinlikle ve kesinlikle yardımcı olmuyoruz. Buna bilgimiz, birikimimiz yetmiyor mu? Yetiyor. Yol gösteremiyor muyuz? Gösterebiliyoruz. Ama kesinlikle ve kesinlikle yardımcı olmuyoruz. Yine nitekim sadece oturma izni için evlilik yapacak olan arkadaşlar da bizi lütfen aramayınız. Ne kendi zamanınızı ne de bizim zamanımızı çalmayınız. Peki biz kimlere yardımcı oluyoruz arkadaşlar? Biz Avrupa'da yasal olarak viza ile gelmiş, vizanın süresine bitmesine az kalmış veya bitmesine daha uzun bir vakit var. Bu vatandaşlara yardımcı oluyoruz Avrupa içinde. Ne yapıyoruz bu vatandaşlar için? Örnek veriyorum, Polonya'ya gelmiş bir vatandaş Almanya'da yasal olarak çalışmak istiyor. Biz bunu temin ediyoruz. A1 belgesini, transfer belgesini çıkartıp Almanya'ya işe gönderebiliyoruz. Oturum izni varsa Almanya oturum iznine dönüştürebiliyoruz. Bunun prosedürleri, bunun kuralları var arkadaşlar. İşte biz tam bu konularda size yardımcı oluyoruz. Çoğunuz yorum yazıyorsunuz. A1 zannediyorsunuz ki dil sertifikasından, dil sınavından bahsediyoruz. Arkadaşlar, böyle bir şey yok. A1 dil sınavından biz bahsetmiyoruz. A1 sosyal sigortadır. Örnek yine söylüyorum, Polonya'ya gelmişsiniz. Almanya'da çalışmak istiyorsunuz. A1 belgeniz olması gerekiyor. Ya da ne yapmanız gerekiyor? Almanya'dan bir vizanız olması gerekiyor ki Almanya'da direkt çalışma vizanız, Almanya'da gidip çalışabilirsiniz. Bunun başka bir yolu maalesef yok arkadaşlar. İşte tam bu konularda biz size daha önce de söyledik. Avrupa'dan ister 1 yıllık, ister 2 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık oturma izni almanıza yardımcı oluyoruz. Yasal olarak sizi işte temin ediyoruz arkadaşlar.
İstenilen sadece Almanya'da değil, başta Almanya olmak şartıyla işte Hollanda olsun, Danimarka olsun, İsveç olsun, bu ülkelerde de işle temin ediyoruz arkadaşlar. Bütün yaptığımız işlerin, işlemlerin hepsi yasal bir şekilde. Şunları da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Önemli bugün bir video paylaşacağız ki hepimiz bilgilenelim. Bakın arkadaşlar, Polonya'dan bahsedeceğim. Polonya vizasıyla gelmiş vatandaşların çoğu, yabancılardan bahsediyorum. İster Türkiye, Özbeği, Kırgızı, Tatarı, kim olursa olsun %99'u Polonya'da kendi iş yerlerinde çalışmıyorlar arkadaşlar. Peki bu insanların akıbetleri nasıl oluyor biliyor musunuz? Bakın Almanya'da benimle gelip arkadaşlar görüşüyor. Polonya vizası var, yasal mı çalışıyorsun diyorum. Hayır abi diyor, bir şekilde diyor artık çalışıyoruz. Yani kaçak bir şekilde burada çalışıyor. Peki bunların akıbeti ne oluyor? 3 ay 5 ay sonra haberleri dahi olmuyor. Vizaları iptal ediliyor Polonya'da. Çünkü bunların vergisi ödenmiyor Polonya'da arkadaşlar. Ne oluyor? Vizaları iptal ediliyor. Yaşayabildiği kadar buralarda yaşayıp daha sonra da artık çıkış yaptıkları zaman ya deport ediliyorlar ya da burada Alman polisine yakalandıkları zaman yine tekrar deport ediliyorlar Polonya'ya. Polonya'da deport ediyor kendi memleketlerine. İnanılmaz sayıda insan var bu şekilde arkadaşlar. Bakın bunu Avrupa'da yaşayanlar çok iyi biliyor. Kimlerin şu an Polonya vizası var pasaportunda, hepsi çok iyi biliyor ki kendi yerinde çalışmıyor. İşte biz bu insanlara yardımcı oluyoruz Avrupa'da. Biz sizleri yasal olarak istediğiniz ülkeye gönderip çalışmanıza olanak sağlıyoruz. Bunların prosedürleri var, bunların kuralları var arkadaşlar. A1 belgesi çıkartabiliyorsunuz. Biz bu konularda yardımcı oluyoruz. İş haklarınızı oluşturuyoruz. İster Almanya'da ister Hollanda'da, diğer ülkelerde nerede çalışmak istiyorsanız kişilerin mesleğine göre işlemler yapıyoruz. Örnek veriyorum, inşaatçısınız, inşaatçı olarak gönderebiliyoruz. Ha, şuradan şunları da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Dedik ya bu video çok önemli olsun. Hepimiz izleyelim, hepimiz bundan yararlanalım. Arkadaşlar doktorlar, özellikle bizi doktorlar arıyor. Cesur Bey işte doktor olarak orada çalışabilir miyiz? Veya işte hemşirelerimiz arıyor denklik konularında. Bakın arkadaşlar, biz denklik konularında yardımcı olmuyoruz. Bizim işimiz sadece burada bulunan sanayi işlerinde çalışmak isteyen, özellikle fabrikalarda, inşaat alanlarında çalışmak isteyenlere yardımcı oluyoruz. Hani bir hemşireye hemşire olarak getirip burada çalıştıramıyoruz denkli olmadığı için. Veya doktoru doktor olarak getirip burada çalışmak istemiyoruz, çalıştırmıyoruz. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Eğer bunu yapabilsem bile, bir doktorun burada çalışmasına olanak sağlayabilsem bile bunu yapmam. Benim kendi yurdumun doktora ihtiyacı var. Benim doktorlarım yurdumda kalıp çalışsınlar. Biz arkadaşlar bakın videolarımızda şunu anlatıyoruz size.
Ben bunu anlatıyorum ya size, bunları söylüyorum ya. Siz zannediyorsunuz ki Cesur Başbuğ şunu söylüyor. Almanya, Hollanda, Danimarka size kucak açmış, sizi bekliyor. Hayır, tabii ki de beklemiyor. Hayır, gelmeniz buraya çok zor. Bunları zaten biliyorsunuz. Biz şu an buradakilerden bahsediyoruz. Şu an Avrupa'da bir şekilde bulunan insanlardan bahsediyoruz. Onların yasal çalışmasını temin etmeye çalışıyoruz. Onları istiyoruz ki kanunen çalışsınlar. Onlar burada problem yaşamasınlar. Çünkü görüyoruz onlarca, yüzlerce, binlerce insanın ne halde olduğunu burada görüyoruz. Ve bu videoları onlar için çekiyoruz ki en azından bir nevi onlara yardımcı olabilelim, yol gösterelim. Şimdi biz bu videoyu paylaşıyoruz. Herkes gelip bize iş mi yaptırıyor? Biz bir danışmanlık firmasıyız. Tabii ki bundan bir kazanç elde ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunu hayra yapmıyoruz ama herkes gelip bize iş yaptırmıyor. Ama bilginiz olmuş oluyor. En azından artık A1'in ne olduğunu, yasal bir şekilde çalışmak gerektiğini, Polonya'da örnek veriyorum aldığımız vizanın vergisi ödenmezse bunun bir süre sonra iptal edileceğini artık bilmiş oluyorsunuz. Doğru mu? Ve bu da artık sizi ne oluyor? Ücretsiz olarak bilgilendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ister yabancılar, ister Türk vatandaşları, bu videodan sonra bir video paylaşacağım. Onu da dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. İzlemenizi istiyorum. Özellikle o videoda biz kimiz? Ne zaman bu işe başladık? Kaç yıldır bu işi yapıyoruz? Neden bugün Avrupa'da bulunuyoruz? Bunların hepsini size anlatacağız, izah edeceğiz, kendimizi tanıtacağız arkadaşlar. O video çok önemli. Onu da lütfen izleyin. Benim sizlere tavsiyem, Avrupa'da yaşamak istiyorsanız, gerçekten bir yaşam düşünüyorsanız, örnek veriyorum geldim bir yıl, toparlayabildiğim kadar toparlayayım, çalışabildiğim kadar çalışayım, ailemin yanına döneyim diyorsanız hiç bunlarla uğraşmayın. Geldiğiniz gibi çalışın, öyle de çıkın gidin. Ama ben Avrupa'da bir yaşam düşünüyorum diyorsanız muhakkak muhakkak yasal olmanız gerekiyor arkadaşlar. Evraklarınızın düzgün olması gerekiyor. Vergilerinizin ödenmiş olması gerekiyor. Özellikle Almanya'ya gelen arkadaşlarımızın hepsi biliyor. İşte amcamın yanına geldim, dayımın yanına geldim, şunun yanına geldim, bunun yanına geldim. Çoğunuz arıyorsunuz, diyorsunuz ki Cesur Bey kimseden kimseye fayda yok. 3 gün 5 gün yanında kaldım, işte olmadı, sıkıntılar yaşadım, şu oldu, bu oldu. Bu gibi sıkıntılar da çok olur arkadaşlar. Onun için yasal olarak gelirseniz bu sıkıntılarla daha doğrusu karşılaşmamış olursunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aslında çok şey anlatmak istiyorum da zaman kısıtlı, videoları kısıtlı tutmaya çalışıyorum ki izleyesiniz arkadaşlar, sıkılmayasınız bizden. Yani bu şekilde devam edeceğiz sizlerle video paylaşmaya. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Almanya Berlin'den tekrar size sevgi ve saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Unutmayınız ki en güncel bilgilerden ilk önce siz haberdar olasınız. Bir de arkadaşlar yorum yazan arkadaşlarımız.
Veya bizi arayıp ulaşamayan arkadaşlarımız. Şunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Siz çoksunuz, binlercesiniz. Bizim o kadar bir eleman sayımız yok. Binlerce kişimiz yok arkadaşlar. Bazen oluyor gecikiyoruz, cevap veremiyoruz. Bazen oluyor gece 10'da şahsen kendim size cevap veriyorum. Arkadaşlarımız elinden geldiği kadar uğraşıyor cevap vermeye. İyi ile kötüyü ayırt edemiyoruz arkadaşlar. Çoğu insan arıyor ama hiç bilgisi dahi yok. Yani Almanya nedir veya Avrupa'da nasıl oluyor bu işler? Benim söylemek istediğimi siz anlıyorsunuz. Mesela 13 yaşında bir çocuk arıyor, diyor ki ya Cesur Bey, ben Avrupa'ya nasıl gidebilirim? Şimdi çok aramalar olduğu için arkadaşlar biz de eleyemiyoruz. Artık kimin gerçekten ciddi düşündüğünü, kimin gerçekten yardıma ihtiyacı olduğunu bilemiyoruz. Onun için geç cevap verdiğimiz için, bazılarınızın aramasına dönüş yapmadığımız için özellikle yorumlara biliyorsunuz cevap vermiyorum arkadaşlar. Çünkü yorumlarla bilgi almanız mümkün değil arkadaşlar. Yani düşünün, YouTube'da yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya Cesur Bey, şunu nasıl yapabilirim? Ben oraya bir şey yazdığım zaman bu konu uzar da uzar. Yani sizinle benim en az 1 saat, 2 saat muhabbet etmem gerekiyor. Benim de bu şekilde bir zamanım yok arkadaşlar. İnsanlar bekliyor. Yardım etmemiz gerekiyor elimizden geldiği kadar herkese. Onun için arkadaşlar ulaşın bize. Aradıysanız açmadıysak mesaj bırakın arkadaşlar. Muhakkak size dönüş yapacağız arkadaşlar. Tekrardan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, esen kalın.